Anlıyorum efendim.
Neyi anladınız? Neyin var?
Tambur ile kazan arasına bir cisim girmiş. Akşam bana gelin çıkaralım efendim onu.
Ameliyata mı alıyorsunuz beni? Neremde cisim var?
Ha yok size değil. Teknik serviste konuşuyordum ben. Çamaşır makinem çok ses çıkartıyor da. Uyuyamıyorum geceleri. Sizden bir tahlil alacağız. Ayfer Hanım alıversin kanınızı.
Vay doktor Cihan'ım. Köyümüzün sağlık savunucusu.
Buyurun benim.
Hadi bize rapor ver.
Niye? Ne yapacaksınız siz raporu?
Ya evleneceğiz ya enişteciğim.
Evleneceğiz eniştesi. Bize sağlık raporu lazım. Haydi.
Öyle lazımla falan rapor olmaz. Sağlık ciddi bir müessesedir.
Ya şurada yabancı mıyız Allah aşkına? Bu sefer de sizin müessesenizden ikram olsun sağlık raporu.
Hayır efendim. Önce kan tahlili yapmam şart. Tahlil sonucuna göre veririm raporunuzu.
Tamam ya tamam. Al. Al bütün kanım, bütün damarlarım senin al. Yeter ki evleneyim şu dünyanın uydusuyla artık.
Kan alma işlerine Ayfer bakıyor. Ben de çıkayım şu yaşlı hastaya bakayım. Bulundu mu?
Tamam. Ayfer Hanım merhaba.
Merhaba.
Koydum buraya ama bir sıkıntı olmaz herhalde.
Yok.
Kamercim buyur.
Olur mu hayatım, sen buyur.
Ya aşkım olur mu öyle şey lütfen?
Bir tanem oturur musun?
<laughs> Aşkım rica ediyorum.
Ha, sen korkuyorsun.
Belki korkmak gibi şuncacık şeyden mi korkacağım? Yok otururum tamam. Şuraya.
Buraya gel gel.
Oturdum. Şey sıvayım.
Aç aç, derin bir nefes al.
Tamam. Şey acımayacak değil mi?
Hiç acımayacak.
Bak duydun acımayacak.
Duydum duydum. Aslan kocam.
Ah, damarım çıktı gördüm.
Hazır mısın?
Tabii.
Bak hiç acımayacak. Korkma. Az kaldı. Bitiyor.
Ay.
Aman Kamer. Dünyamın uydusu. Kamer ne oldu sana? Karıcığım.
Kamer iyi misin?
Kamer.
Poyraz beni kan tutuyor galiba.
<laughs> Ben böyle böyle delireceğim yakında. Kamerciğim tamam kalkman lazım ama.
Beni çıkarsana nefes alayım.
Çıkacağız güzelim. Çıkacağız bir tanem. Ama önce kan vermemiz lazım değil mi Ayfer ablası?
Yok yok, kalkalım siz biraz hava alın hadi.
Öyle mi? Tamam kalk. Hadi gel. Gel aşkım. Al, kolum dur. Gel. Kalk kalk kalk.
Tamam vereceğim kanımı, biraz dinleneyim olur mu?
Bir hava alsın.
Tamam tamam biz bir hava alalım o zaman. Tamam montlar kalsa sorun olmaz değil mi? Tamam gel aşkım gel. Gel bitti. Aman bırakma kendini Kamerciğim. Geliyoruz hemen. Gel aşkım. Gel. Gel.
Aa, hangisi Poyraz'ındı ya? Buydu galiba. Ay bu muydu ya yoksa?